İlk düdük ve mücadeleye Adana Demirsporlu oyuncular başladı. Benjamin Stambouli yükseltti defansın arkasına doğru. Topsuz alanda Vargas yerde kaldı Adana Demirspor'da. Pjanic tekrar baktı içeriye, yükseltti kafa ve gol! Montero! Savunmadan sekti, ağlara gitti. Montero attı golü. bir sıfır öne geçti Beşiktaş. Montero ilk golünü attı. Beşiktaş'ı öne geçirdi. Beşiktaş bir, Adana Demirspor sıfır. Rozier. Orada yakın oyuncular birbirine iyi paslaştılar. Rozier ortaya. Arka direkte Cyle Larin. Cyle Larin. Ama bayrak kalktı. Bayrak havada. Topsuz alanda iki oyuncu yerde. Montero ve Assombalonga serbest vuruşu Adana Demirspor kullanacak. Sarı kart Montero'ya. Orta geldi içeriye. Larin savunma görevini yaptı o bölgede. Köşe vuruşu kullanacak Adana Demirspor. Önü kapandı. Oğuzhan'la ikiye bir yaptılar. Pjanic Ghezzal'e kazandırdı. Pjanic şık bir dönüş. Pjanic orta. Ön direkte Batshuayi. Kaleci Ferhat. Ve korner. Joseph ceza sahasına yükseltti ve top ağlara gidiyor. Süzüle süzüle ağlara gitti top. Evet, Ali Palabıyık V A R incelemesinin ardından orta noktayı gösterdi değerli izleyiciler. Evet, Beşiktaş iki sıfır önde Adana Demirspor karşısında. Top ağlara gitti. Beşiktaş farkı ikiye çıkarttı Adana Demirspor karşısında. Bjarnason. Topu söktü Vargas. Vargas Assombalonga'ya. Assombalonga topun üzerine bastı, kaybetti. Kademede Wellington. Ghezzal ortaya doğru. Şimdi Larin. Cyle Larin bir kez daha Ghezzal. Raşit Ghezzal kaleye baktı. Vurdu Ferhat. Ardından Oğuzhan kontrol edemedi. Out. Pjanic. Harika paslaştılar sağ kanatta. Ghezzal çevirdi ortaya. Larin bıraktı. Rıdvan. Rıdvan yine attı. Rıdvan yine attı. Fark üçe çıktı. Rıdvan, golcü Rıdvan adeta. İkinci golünü attı ligde. Üç gün arayla ikinci golünü attı. Ersin de koştu geldi.
Beşiktaş farkı üçe çıkarttı Adana Demirspor karşısında. Vargas aldı topu. Vargas bıraktı Assombalonga'ya. Ceza sahası. Assombalonga vurdu, direkten döndü. Ardından savunmada müdahale Beşiktaş'ta. Josef yetişti. Dokundu, dışarı attı. Stambouli hareketlendi. Derin top. Assombalonga'yı düşündü. Kademede Montero. Stambouli tekrar yerde kaldı. Faul. Ceza sahasının hemen dışı. Wellington'a sarı kart. Dakika altmış. Vargas ve gol! Vargas harika bir gol attı. Farkı ikiye indirdi Arjantinli oyuncu. Vargas'ın golü, skor üç bire geldi. Gökhan İnler, Vargas. Balotelli aldı yine. Balotelli vurdu ve gol! Mario Balotelli! Fark bire indi. Balotelli'nin golü, skor üç ikiye geldi, yetmiş dokuzuncu dakika. Çok uzaktan Mario Balotelli. Sarı kart çıktı Balotelli'ye. Kaleci Ferhat da geldi. Ceza sahası içinde. Orta, kafa, son anda müdahale ve top ağlara gitti. üç üç oldu, top ağlara gitti. Adana Demirspor beraberliği yakaladı. İşte Balotelli dokunuyor. Kale önünde bir müdahale. Top ağlarda, skor üç üç. Ve maçı da bitirdi. Beşiktaş üç, Adana Demirspor üç maçın sonucu.